Muhabirimiz Ayhan Oral'la renkli ve eğlenceli bir tatile hazır mısınız?
Allah Allah belanı vermesin. Gelme gelme. Allah aşkına. Bir dakika lan. Sevgi. Al. Koş koş koş.
Viteste yalısına varmadan Halil'im.
Dolu dolu, heyecanlı ve bir o kadar da eğlenceli haberleriyle Ayhan Oral karşınızda. Bodrum'un altını üstüne getiren muhabirimiz ilk olarak yılanlı dansöz Esmeralda'yı tanıştırıyor bizlerle. Esmeralda iki buçuk metrelik pitonuyla yaptığı şovlarla özel gecelerde nefesleri kesiyor. Bu şovuysa pazar sürprizi izleyicileri için yapıyor Esmeralda. Esmeralda daha sonra şovuna havuzda devam ediyor. Ama zavallı pitonun sudan hoşlandığı pek söylenemez.
Ha, çıkmak istiyorum.
Avını boğarak öldüren pitonu korkusuzca vücuduna doluyor Esmeralda.
İnsanlara bir zararı yok şu an. Ama belli büyüklükten sonra beş metre altı metre tehlike başlıyor.
Şu anda iki buçuk.
İki buçuk metre bir şey yapmaz.
Ayhan'ın ödü ya patladı ya patlamak üzere. Korkudan bir metreden fazla yaklaşamıyor yılana. İkna çabaları da işe yaramıyor haliyle.
Elle ayağım bir şey yapmıyor ya.
E şöyle ufak bir şey şöyle yap.
Abi içim tuhaf oluyor. Elleme ki. Bak böyle.
Bir tane hayatında ilk defa defa
Allah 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 belanı vermesin.
Yüreği ağzında Ayhan'ın ama görev aşkı yüzünden bırakıp gidemiyor da. Öyle veya böyle bir şekilde bitecek bu röportaj.
Ha.
Evdekiler ne diyor bu durum? Aileniz?
E, doğal karşılıyor.
Doğal karşılıyor değil mi?
Ha, normal yani.
Her eve.
Ayhan önde, Esmeralda arkada kovalamaca başlıyor.
Gelme gelme.
Yılan korkusu ağır basan Ayhan, kameramanı falan bırakıp arabaya bindiği gibi kaçıyor. İki buçuk metrelik pitondan kaçan muhabirimizin karşısına bu kez de Yahşi'de bakın hangi hayvan çıkıyor.
Bir dakika lan.
Nedir bu hayvanlardan çektiği Ayhan'ın? Söz birliği etmişçesine korkutmaya çalışıyorlar muhabirimizi.
Bir dakika lan.
Yoksa bizim Ayhan mı çok korkak? Neyse bu konulara girmeyelim şimdi.
İşte bu plajın en büyük özelliklerinden bir tanesi deve plajı olması. Develer gördüğünüz gibi e, insanları taşıyorlar. Buradan böyle adanın etrafını dolaşmak develerle on Y T L. Yalnız bunlara binmek biraz cesaret işi. Gördüğünüz gibi bir dakika bir şey anlatıyorum.
Develeri gören Ayhan'ın aklına bir espri geliyor. Ama bakalım bu develerde espri anlayışı var mı?
Şimdi deveye sormuşlar neden boynunun eğri diye. Deve demiş ki nerem doğru ki boynum eğri olsun. Değil mi? Sevgi.
Gördüğünüz gibi espri anlayışı yokmuş develerin. Topukları yağlayıp oradan da kaçıyor Ayhan Oral. Sonunda kendi hallerindeki çekirgeyle serçeyi buluyor Bitez'de.
Bodrum'da tatil yapmanın en güzel taraflarından bir tanesi işte çekirge ve serçe ile Bitez yalısını gezmek oluyor.
Faytona binip günün yorgunluğunu atıyor muhabirimiz. Oh be, dünya varmış.
Bitez'de yalısına varmadan Halil'im aman koptu kıyamet.
on Y T L çekirge için, on Y T L'de serçe için para ödüyorsunuz ve Bitez yalısını dolaşmaya başlıyorsunuz.
Bu kadar zaten bir kere.
Bitez'de yalısına varmadan.
Böyle bir keyif için yirmi Y T L nedir ki? Püfür püfür havada Bitez'i dolaşıyorsunuz. Daha ne olsun?
Bitez'de yalısına varmadan Halil'im <laughs> aman koptu. Ben
Bu kadar.
Çökertme türküsünü bilmeyen turist de İngilizce bir şarkıyla katılıyor eğlenceye.
And laughter on a summer holiday, doing things we've always wanted to do for a week or two.
Oradan oraya dolaşmaktan yemek yemeyi unuttu ekibimiz. Tuzda balık bu yorgunluğun üstüne nasıl gider sizce?
Hiçbir katkı maddesi yok veya tuzu da içine almıyor. Tuzsuz bir şekilde gidiyor.
Peki bu ne balığı?
Sinarit efendim.
Sinari.
Evet.
Tuzda balık nasıl olur diye düşünüyorsanız bize kulak verin o zaman.
dört kilo civarında tuz kullanıyoruz.
dört kilo tuz. Tuzdan ölür bunu yani.
<laughs> Tuz içine almaz tuzu hiç. Bir zaman Hayır, hayır almaz.
Tuzu içine almaz mı? Enteresan bir lezzet olsa gerek. Yani bu kadar tuz olmasına rağmen sofraya getirildiğinde tekrar buna tuz ilave ediyorsunuz. Çünkü bu tuz e, içine işlemiyor balığın. Son derece katkısız bir lezzet.
dört kilo tuzla kaplanan balık kırk beş dakikada fırında pişecek.
Gidelim hemen mutfağa hocam. Koş, koş, koş. Koş, koş. Mutfağa gidelim.
Fırından çıkan balık alevler içinde servis ediliyor.
Büyük bir titizlikle hazırlanan balık şu anda geliyor. Niye yanıyor peki?
Sizin için özel.
Daha yeni mi? Hala pişiyor mu?
Hala pişiyor şu anda.
Fırında taş gibi olan tuz çekiç yardımıyla kırılıyor. Tuzda pişen balığın tadı nasıl acaba?
Çünkü bunun renginden tuzsuz olduğu anlaşılıyor. Evet, tuzsuz.
İlginçtir, tuzda pişen balığın tuzu yok. Dilerseniz tuz ilave ederek afiyetle yiyebilirsiniz. Ayhan'ın tatil maceraları önümüzdeki haftalarda da ekranlarınıza gelmeye devam edecek. Eğlenceyi sakın kaçırmayın.